Merhaba arkadaşlar. Evet. Ne soracağız biliyor musunuz arkadaşlar? En çok onu yazmış ve sormuşsunuz. Abla tamam, aklımdaki kişi geldi. Başlayalım, deneyelim dedi. Ben de istiyorum. Tamam. Peki olacak mı? Olacak mı? Bizden olacak mı? Ayrılmadan bu ilişkiyi toparlayıp sürdürebilecek miyiz? Devamlılığı gelecek mi? Diye sormuşsunuz çoğunlukla. Mesaj kutusunda okuyorum ve bildiğiniz gibi tek tek yanıtlamaya çalışıyorum. O soru yoğunlukta olan soruyla ilgili açılım yapmaya çalışıyorum. Yanlış oldu, yanıtlamaya çalışıyorum dedim. Şimdi soracağız. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak yapıyorum tüm açılımlarımı. Açılıma dahil olmak istiyorsanız beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zamansız zaman olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz kendinize. Evet. <clears throat> Şimdi şöyle soruyoruz. Evet, aklımdaki kişi geldin. Ben de seni istedim. Tamam, bir yola çıkalım dedik. Peki devam ettirebilecek miyiz? Ayrılmadan, birbirimizi yıpratmadan, bundan sonra başladık dediğimizde bu ilişki nasıl gidecek? Bakalım, bakalım. Aklımdaki kişiyle beraberliğe tekrar başladığımızda ilişki devam edecek mi? İyi, güzel bir şekilde ilerleyecek mi diyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın niyetine. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, yani burada net, sabit bir durum göremiyorum. Yani bir yerden sonra tıkanma olabileceğini, bezginlik olabileceğini, hatta aklınızdaki kişinin yani bu adımı atamayabileceğini bile maalesef ki şu an enerjiler böyle çıktı. Bir verimsizlik görüyorum. Bir etkileşimsizlik, başlayamamak görüyorum burada. Dur bakalım, şaşırdım açıkçası. Aklınızdaki kişi geldi ve başladınız. Devamlılığı gelecek mi? Mutluluk olacak mı dedik. Bakalım.
Evet, yani siz bekliyorsunuz, enerjiniz yükselmiş ama sanki zaman daha gecikecek. Konuştuğu gibi yapamayacak olarak çıkıyor. Evet, yani gene bir arada engel olabilir. Bir kadın engeli arkadaşlar ve bu yüzden aklınızdaki kişi gelemeyebilir ve sizinle yani gecikmeler, tekrar olduramamalar olacak gibi gözüküyor maalesef. Tekrar sizden sevgiyi geri çekme, ilgiyi geri çekme olabilir. Şaşırdım gerçekten, açıkçası şaşırdım, hiç böyle beklemiyordum. Çünkü bakıyoruz her gün iletişimler olmaya başladı. İlgi alaka oldu. Sizde de beklenti var, onda da beklenti var. Neden böyle çıktı açıkçası? Yani şaşkınlık içindeyim. Evet, yani bu aşk olmayacak, olmaz diyecek aklınızdaki kişi. Sevgi var. Yani daha evvel de sizi böyle yarım bıraktığını biliyoruz. Sevgi var fakat olduramama düşüncesi gene onu saracak maalesef ki. Düşünüp düşünüp işinden çıkamayıp vazgeçmek, sizin çok güçlü olduğunuzu düşünerek hiç yanaşmayayım çünkü onu ben kendi kalıbıma sokamam, sokamayacağım düşünceleri oluşacağını gördüm ve gerçekten şaşkınlık içindeyim şu an arkadaşlar. Biz ne sorduk, neyle karşılaştık? Devam ediyorum. Aklımdaki kişi diyorum sizin adınıza. Bana gelecek misin? Seninle bir ilişkiye başlayıp mutlu olarak devam edebilecek miyiz? Diyelim bakalım. Neden böyle olumsuz kartlar geldi? Niçin böyle, biz ne dedik? Beraber ben de istiyorum, o da gelecek. Peki mutlu olacağız mı? Devamlılığı gelecek mi dedik? Yani olumsuzluklar gördük. Aklımdaki kişi bir bana gelip tekrar birlikte olup ilişkimize devam edecek misin? Bana gelecek misin? Diye soralım en doğrusu. Yani şu an enerjiler düşmüş.
Çok şaşırdım canlarım, çok şaşırdım. Yani sizin onun üstüne düşmenizi, sizin onu pohpohlamanızı isteyecek. Gene kafasını karıştıracak, üçüncü kişi aradan çıkacak olarak gördüm. Yani şok içindeyim, hayret içindeyim. Evet, maalesef sizi gene size bir zaman verdiyse, işte şu zaman geleceğim ya da şu zaman şöyle yaparız gibi onu yapamayacağını görüyorum. Hayretler içerisindeyim, üzüleceksiniz. Gene hani hayaller suya düştüğü gibi bir durum olacak ve yani ortada kavuşamayacağınız evlilik, hani bir hayat süreceğiz diye düşündüğünüz durumu hayata geçiremeyeceğiniz bir enerji, bir durum ortaya çıkacak olarak görüyorum. Peki devam edelim. Yani ben tam böyle beklerken devamlılığı gelir mi derken bu iş bitecek mi yani, ne olacak? Şaşırdım açıkçası. Evet. Yani bir hastalık da olabilir araya, bir hiç beklenmeyen bir durum girebilir arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişinin size gelemeyişi, gelmeyişi demeyeyim açıkçası, gelemeyişi ve kaçar gibi, sanki yok olur gibi bir kayboluş görüyorum. Emek vermeyeceğini de görüyorum. Şaşırdım. Bugünkü enerjiyi hiç beğenmedim. Katina ile devam edeceğim. Gerçekten ben de şaşırdım arkadaşlar. Evet. Katina'mıza da soralım bakalım. Aklımdaki kişi, değiştirdim soruyu resmen yani. Biz ne soruyorduk, ne oldu? Evet, beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi yakın zamanda bana gelecek mi? Birlikte olup ilişkimize devam edecek miyiz diyorum arkadaşlar. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarım için. Şaşkınlıktayım. Yok arkadaşlar. Aa, ne oldu buna kız? Vazgeçiş yok. Yapamayacağım, köklenemeyeceğiz, çözemeyeceğim diye düşünerek kendini çekme görüyorum. Hayret içindeyim. Bugün enerjisini hiç beğenmedim. İnşallah bir an evvel bu düşünceden, bu fikirden çıkar. Sizi tekrar hayal kırıklığına uğratmaz. İnşallah sizi tekrar yanıltmaz.
Yani sizi sanki öyle bir şey görüyorum ki şu an burada büyük bir şekilde hayal kırıklığına uğratacak gibi görüyorum. Peki soralım bakalım Rumi'ye. Aklımdaki kişi gelmeyecek mi? Bana rol mü yaptı? Beni yarıda mı bırakacak gene? Diyelim bakalım arkadaşlar. Sevgili Rumi, aklımızdaki kişi beğenen ve takip eden arkadaşlarım için soruyorum. Gelmeyecek mi bana? Benden vaz mı geçecek? Diyorum bakayım. Ne sordum, ne oldu? Aşk seçilmişler için bir gemidir dedi. Seviyor da ne oldu bugün böyle? Ve kılıçların iç olanı, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renklerle benimledir. Şaşkınım. Yarın soralım bakalım.